İki kardeş, mucit dostları ve bir bilge. Onlar Faziletler şehrinin kaşifleri. Gizemler kitabı ses verir, düğmeyi sahife döner, ışık açılır, olgunluk yeleği giyilir ve macera başlar.
Oh, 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 oh. Biraz daha hızlı çevirsene pedalları miskin.
Çeviriyorum efendim. Profesör Gayrettin, o hayvanı bulup ne yapacağız?
Hı, hı. Sana küçük bir hikaye anlatayım ufaklık. Ben daha genç bir üniversite öğrencisiyken matematik bir diye zorlu bir dersimiz vardı. Ders o kadar zordu ki o derse çalışmaktan diğerlerine çalışmaya vakit bulamazdım. Çalıştım, çalıştım, çalıştım. Tam sınava girecekken panodaki listede adımı gördüm. Neymiş? Devamsızlıktan kalmışım.
Eğer biraz daha gayret etseydin en azından bir dersten geçebilirdin. Ama hayır. Onun yerine tembellik ettiğin için okuldan atıldın. Tembelsin. Tembelsin. Tembelsin!
O yaratık dünyanın en yavaş, en üşengeç, en miskin hayvanı. Onu bulduğum zaman yıllardır yaptığım çalışmaların son halkasını da elde etmiş olacağım. O hayvanın tembellik genlerini alıp insanlara aşıladığında kimse parmağını bile kıpırdatmak istemeyecek. İşte o zaman görecekler kim tembel, kim çalışkan. <laughs>
Profesör bakın, sanırım geldik. Aa, ne kadar güzel.
Oo.
Oh.
Hı? Ha? Oo.
Oh.
Oo.
Hı, hı. Bir şey mi söylediniz profesör?
Üzerimden kalksana beceriksiz!
Ee, özür dilerim efendim. Ben şey, rahat yeri bulunca her neyse.
Amazonlarda yavrucuğum dikkatli olmak gerekir. Bataklığa basabilir, vahşi hayvanlarla karşılaşabilir ya da ne bileyim ben... Oh, oh, ya, oh!
Hı? Aha.
Böyle tuzaklara yakalanabilirsin. Ah.
Hadi çıkaralım artık şunu.
Ne yapıyor bu?
Üç deyince bir,
Tamam. İki, üç.
üç.
Ah, oh.
Caner ne yapıyorsun?
Çocuklar, çocuklar! Çok önemli bir deneyin ortasındaydım. Şimdi her şeye en başından başlamam gerek.
Deney mi? Ne deneyi?
Hey, bu da ne? Yeni bir hayvan sesi düdüğü mü?
Hı?
Ama bu çalmıyor.
Çünkü sevgili Mert, bu üzerinde çalıştığım son icat. İçerisindeki elektrotlar sayesinde suyu oksijenle hidrojene ayırarak oksijeni nefes alabileceğimiz hale dönüştürüyor. Böylece suyun altında tüpe ihtiyaç duymadan yüzebileceğiz. Yani umarım.
Vay canına, işimize çok yarayacağından eminim.
Hı?
Evet arkadaşlar, artık beni icadımla baş başa bırakabilirsiniz. Çünkü Mehmet amca birazdan
Çocuklar buraya gelin.
diyecek.
Geliyoruz amca.
Çocuklar, bu defaki göreviniz diğerlerine göre daha uzakta.
E nereye peki?
Beliza'ya çocuklar.
İyi yaşa! Aa, Be Beliza mı? Orası neresi Mehmet amca? Hiç duymadım.
Orta Amerika'da bulunan bir ülke. Söylenene göre Beliza'nın ormanlarında yaşayan bir canlının nesli tükenmek üzere. Bu canlının adı tembel hayvan ve sayıları hızla azalıyor. Belize ormanlarında yalnızca bir çift tembel hayvan kaldı ve bu hayvanlar bir Kızılderili kabilesi olan Kuşaların himayesindeyken kaybolmuş. Şu anda da Profesör Gayrettin bu hayvanı bulup genlerini kullanarak herkesi tembelleştirmek için çoktan yola çıkmış durumda. Yani bu sefer bir değil iki göreviniz var. Birincisi bu hayvanın neslinin tükenmesini engellemek, ikincisi ise Profesör Gayrettin'in amacına ulaşmamasını sağlamak. Bir an önce harekete geçmelisiniz çocuklar.
E, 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 sanırım çok geç kaldık amca.
Geç mi kaldık?
Baksana, profesör daha bir şey yapmadan Mert'in üzerinde başarılı olmuş bile.
Ha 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 ha.
<laughs>
Deneyimi mahvettiniz ama ben yine de size yardım etmeye devam ediyorum.
Hı?
Sırt çantalarınız hazır. Alın. Bu ağ bilekliklerini takın. Bu bileklikler ipe dönüştürülmüş örümcek ağı atıyor ve en küçük yaprağı bile yapışarak sizi yukarı çekebiliyor. Bu da taklit düdüğünüz. Yan tarafındaki küçük düğmeyi çevirince seçtiğiniz hayvanın sesini taklit ediyor. Böylece biz dostuz mesajı veriyor. Ve son olarak da dijital haritalarınız. Veri tabanına tembel hayvanın yaşadığı bölgeyi işaretledim. Tembel dostlarımızın yerini kolayca bulabileceksiniz. İyi yolculuklar çocuklar. <laughs>
Al bakalım Mert. Hadi çocuklar, görev sizi bekliyor. Yolunuz açık olsun.
Profesör, bu kulaklıkları neden takıyoruz? Ekipte ikimizden başkası yok ki.
Dur!
Ya, ha?
Hmm, dikkat et. Bu ormanda yürürken attığın her adıma dikkat edeceksin.
Ya, ama bataklık olduğunu nasıl anladınız efendim?
Bir bilim insanı olmanın birinci kuralı bütün dikkatini işine vermek ve tehlikelere hazırlıklı olmaktır.
Hmm.
Bakalım.
Hmm.
Hmm, acaba bu mu? Yok bu değil. Peki bu olabilir mi? Hah işte. Evet <laughs> galiba bu.
Ha?
Aa. Ha?
Hadi bakalım miskin.
Demek buz tutucuyu bu yüzden icat ettiniz profesör. Siz bir dahisiniz efendim.
Evet evet, bu yaptıklarımdan yalnızca biri. Neyse yolumuza devam edelim. Her geçen saniye hayvanın nesli biraz daha tükeniyor.
Hmm, tembel hayvanın yuvasına fazla uzak değiliz. Eğer bu patikayı izlersek...
Yeşim, sence Profesör Gayrettin neden dünyayı tembelleştirmek istiyor olabilir?
Çılgın bilim adamı lakabının hakkını vermek istiyordur.
Çocuklar, size söylemeyi unuttuğum bir şey var. Araştırmalarıma göre Kızılderili kabilelerinde arokarya ağacının yaprağı kutsal kabul edilir ve barışı simgelermiş.
E peki nasıl bulacağız? Hayatımda hiç arokarya ağacı diye bir şey duymadım ki ben.
Gövdesi diğer ağaçlardan daha büyük, yaprakları küçük ama daha parlak ve çeşitli renklerde olurmuş. Merak etmeyin, gözünüze çarpacağından eminim çocuklar.
Peki Caner, etrafa daha dikkatli bakarız. Bilgilendirdiğin için sağ ol.
Yeşim, sen de bir ses duydun mu?
Ha? Evet.
Bir şey kırılıyor sanki. Oo, oo, oo,
Aa, olamaz, bataklık! Burayı nasıl fark etmedik?
Çünkü buranın normal topraktan hiçbir farkı yoktu ki.
Bu spreyin en sevdiğim tarafı ne biliyor musun miskin?
Bir saniye efendim. Bunu sevdikleriniz tarafına yazmalıyım.
Biz geçtikten otuz saniye sonra erimeye başlaması. Hem de rengini hiç değiştirmeden.
Çok dahice profesör.
Aa, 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 bilekliği. Aa, aa.
Nasılsınız çocuklar? Cevap verin.
İyiyiz Caner. Bataklıktan kurtulmayı başardık.
Evet, ayrıca da çamur içindeyiz. İğrenç.
Mert, şuna baksana. Ne kadar tatlı değil mi?
Koca Amazon'da beğene beğene bu kediyi mi beğendin? Bundan bizim mahallede de var ya. Ay. Abla, bizim mahallede bu kedicikten de var mıydı?
Ha?
Oh, ucuz atlattık.
Çocuklar!
Ne oldu Caner?
Ne oldu Caner?
Sanırım sert bir giriş oldu. Özür dilerim. Bizim çılgın profesörü biraz araştırdım. Üniversiteden atılmış ama durmamış, icatlar yapmış. Hiçbiri dikkate alınmamış ama ben bu işten biraz anlıyorsam Profesör Gayrettin çok tehlikeli olabilir çocuklar.
Hı?
Biri benim adımı mı söyledi?
Ben bir şey duymuyorum efendim. Zaten burada sadece ikimiz varız.
Sen de bir hışırtı duydun mu Yeşim?
Hı?
Evet, kulaklığımda bir cızırtı var. Sen bir şey duyuyor musun Caner?
Hayır, ben bir şey duymuyorum.
Hı.
Ben de bir şey duymuyorum efendim.
Sanırım peşimizde birileri var.
Birileri mi? Ama gelirken kimseye haber vermemiştik. Hatta ben fareme bile söylemedim.
Hmm. Şimdi işiniz bitti küçük maceracılar. Gidelim miskin. Çok zaman kaybettik.
Peki profesör, bu sprey ne işe yarıyor? Daha önce hiç bahsetmemiştiniz.
Yakında göreceksin evlat. <laughs>
Vay canına. Yeşim şu ağacın gövdesine baksana.
Gerçekten kocaman. Yapraklarına baksana. Tam Caner'in dediği gibi. Mert, bu arokarya ağacı olabilir.
Harika bir şey bu. Bak bak bitmiyor.
Ha?
Ay!
Ha?
Oh, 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 oh.
Aa, bu da ne böyle, kıpırdayamıyorum.
Oh, işte şimdi hapı yuttuk Yeşim.
Neler oluyor çocuklar? Siz iyi misiniz?
Şimdilik iyiyiz. Tek sorun arokarya ağacına sarmaşıkla sıkıca bağlanmış olmamız. Bir de bize düşmanca bakan bir yerli kız.
Profesör Gayrettin icatlarından birini kullanmış olmalı. Başınıza dert açacağını tahmin etmeliydim.
Hey! Bize yardım eder misin lütfen? Lütfen, biz, biz dostuz, lütfen.
Buraya gel ufaklık. Hadi ufak bir adım at. Hadi seni tembel hayvan. Birazcık kımıldayacaksın. Hadi. Heh, işte bu kadar.
Tebrik ederim efendim. Muhteşemdiniz. Sizden çok şey öğreneceğimi biliyordum.
Aa, orada boş boş gevezelik edeceğine gel de şu hayvanı taşımama yardım et. <laughs> Amacıma ulaşmama çok az kaldı miskin. Yakında, çok yakında bana tembel diyenler asıl tembellik neymiş yaşayarak öğrenecekler. <laughs>
Hmm, yaşayarak öğrenmek. <laughs> Bu fikirler nereden aklınıza geliyor anlamıyorum efendim. Ha? E, efendim şimdi ne yapacağız?
<laughs> Ne oldu? Teknoloji sizi korkuttu mu yoksa?
O süpürgenin bütün mızrakları çekeceğinden emin misiniz?
Bu süpürge çekmek için değil, itmek için.
Olamaz. Tembel hayvanı yakalamış. Bu çok kötü.
Ağ bilekliklerimizi kullanamayız. Bu rüzgarla yanına yaklaşmamız imkansız. Of, aklıma bu sefer hiçbir şey gelmiyor.
Hı?
U, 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 u.
Sanırım düdüğü öttürmemizi istiyor.
U, u.
Hı?
Buraya kadar profesör. Artık sen ve yardımcın için macera burada bitti.